Hicr 18. Hicr, dostluğu bırakmak, dargın olmak demektir. Hadisi i şerifte, mü'minin mü'mine üç günden fazla hicretmesi helal olmaz. Üç geceden sonra ona gidip selam vermesi vacib olur. Selamına cevap verirse, sevapta ortak olurlar. Vermezse, günah ona olur buyuruldu. Erkek olsun, kadın olsun, dünya işleri için müminin mümine darılması, yani onu terk etmesi, aradaki bağlılığı kesmesi caiz değildir. Zimmi yani gayrimüslim muamelatta müslüman gibidir. İbadetlerden ve nikahtan başka olan işlere muamelat denir. Gayrimüslim vatandaşlara da dünya işleri için dargın olmak caiz değildir. Onların da güler yüzle, tatlı dille gönüllerini almak, incitmemek, haklarını ödemek lazımdır. Müslüman olsun, kâfir olsun, İslam memleketinde olsun, darül olsun, nerede olursa olsun, hiçbir insanın malına, canına ve ırzına, namusuna dokunmak caiz değildir. İslam memleketinde yaşayan kâfirler, ve başka memleketlerden gelen kafir turistler, kafir tüccarlar muamelatta Müslümanların hak ve hürriyetlerine maliktirler. Kendi dinlerinin icablarını yapmakta, ibadetlerini yapmakta serbesttirler. İslamiyet kafirlere de bu hürriyeti vermiştir. Müslüman Allah'ın emirlerine uymalı, günah işlememelidir. Hükümetin kanunlarına karşı gelmemeli, suç işlememelidir. Fitne çıkmasına sebep olmamalıdır. Müslümanlara ve kâfirlere her yerde iyilik yapmalı, herkesin hakkını gözetmelidir. Hiç kimseye zulm, işkence yapmamalıdır. Müslümanlığın güzel ahlakını, şerefini her yerde herkese göstermeli, her milletin İslam dinine sevgili ve saygılı olmasına sebep olmalıdır. Dargın olana üç günden önce gidip barışmak daha iyidir. Güçlük olmaması için üç gün müsaade edilmiştir. Daha sonra günah başlar ve gün geçtikçe artar. Günahın artması barışıncaya kadar devam eder. Hadisi i şerifte, Sana darılana git barış, zulm yapanı affet, kötülük yapana iyilik et buyuruldu. Esselamu aleyküm diyene, on sevap verilir. Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyene yirmi sevap verilir. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatü diyene otuz sevap verilir. Cevap vermekte de böyledir. Üç günden fazla dargın duran kimse şefaat olunmazsa affolunmazsa cehennemde azap görecektir. Günah işleyene ona nasihat olmak niyetiyle hicre elemek caizdir. Hatta müstehaptır. Allahü Teala için darılmak olur. Hadis-i şerifte amellerin, ibadetlerin en kıymetlisi hubb-i fillah ve buğdu fillah'tır buyuruldu. Hubbi fillah Allahü Teala için sevmek demektir. Buğdu fillah Allahü Teala için sevmemek, dargın olmak demektir. Allahü Teala Musa Aleyhisselam'a sordu. Benim için ne yaptın? dedi. Senin için namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim, ismini çok zikreyledim deyince Allahü Teala namaz sana burhandır. Kötü iş yapmaktan korur. Oruç kalkandır. Cehennem ateşinden korur. Zekat da mahşer yerinde gölge verir. Sana rahatlık verir. Zikir mahşerde karanlıktan kurtarır, ışık verir. Benim için ne yaptın? Buyurdu. Ya Rabbi, senin için olan işin ne olduğunu bana bildir. Diye yalvarınca, Ya Musa, dostlarımı sevdin mi? Düşmanlarımdan kesildin mi? Buyurdu. Musa Aleyhisselam, Allahü Teala'nın en çok sevdiği ibadetin hubb-i fillah ve budu i fillah olduğunu anladı. Günah işleyeni, kabahat yapanı uzun zaman hicreylemek caizdir. Ahmet bin Hanbel'in rahimehullahü teala haramdan geldiği bilinen hediyeyi kabul ettikleri için amcasını ve oğullarını hicreylediği meşhurdur. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tebük gazasına gelemeyen üç kişiyi ve zevcelerini hicreylemiştir. eylemiştir. Allah'a tevekkül edenin yaveri haktır. Naşat gönül bir gün olur, şad olacaktır.